Arkadaşlar merhaba. Darıca sahilden tarla günü çalışması yapıyorum. 7092 frekansındayım. 40 metrede bir deneme yapalım. Şu anda 90-90 watt çıkış yapıyorum. Severimiz yaklaşık 1.4 civarında. Antenimiz vertikal anten. Şöyle göstereyim. Evet, bobinlerde yaklaşık bir 10 santimlik bir bobinden sonra 7 MHz'de tün oldu. Antenin en uç kısmı Amerikan military seyyar telsizlerin anteninden. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Evet, şu anda 40 metre bandında iki tane de radyal kablomuz var. Counterpoise. Onları da kenarlara sarkıttım. Evet, şu anda 7 MHz 40 metre bandı görüldüğü üzere severemiz 1.4 civarında. 73.